Orada Yaren ablanın dışlandığı düşünülüyor. Bu konuda ne düşünüyorsun?
O ekipte hiç kimse bir diğerini dışlamadı. Yani böyle bir şey yok. En azından kendi açımdan söylüyorum. Ben hiç kimseyi dışlamadım. Herkesi koruyup kolladım. Elimden geldiği kadar. Bundan dolayı da ben Content House'da bir dışlama gibi bir benzeri hiçbir olay görmedim. Öyle. Yani hatta şunu da eklerim. Şunu da eklerim. Yaren'i yani Yaren'in dışlandığından falan bahsediliyor. Çok fazla bize de geliyor. Bizim de kulağımıza geliyor. Yani işte Yaren'i dışlamışsınız falan filan diyorlar. Ama böyle bir şey yok. Yani ben Yaren'i hala yaptığı benim
Abi